Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda sizlere Erasmus K yüz yirmi iki projesinde bir soru olan Hosting Organization, yani bizim kabul eden kurumla ilgili olarak bilgi vermek icap etmektedir. Bu bilgiyi de nasıl yazacağız? Yani çalışacağımız kurum ne çeşit bir kurum, ne çeşit bir ortaklık söz konusu. Bununla ilgili olarak örnek bir projemiz var. Ben bu örnek proje üstünden sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Kısaca aynı zamanda bu örnek üstünden de açıklamalarda bulunmak istiyorum. Şimdi sorumuz dediğimiz gibi e, potansiyel olarak hangi ülkede ve hangi kurumla çalışacağımızı burada sormuş bize. Ne çeşit bir e, kurum olduğundan bizden bahsetmemizi istiyor. Bakalım. Kurumumuz İtalya'nın Pescara kentinde konumlu bir kurumdur. SubMed kurumu öğrencileri ve personeli hedef alan ulusötesi hareketlilik faaliyetlerini teşvik etmek amacıyla Mart iki bin on birde kurulmuş kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. iki bin yirmi bir yirmi yedi dönemi A B programı Erasmus Plus ile uyumlu olarak SubMed şunları amaçlamaktadır. Avrupa iş piyasasındaki kişisel gelişimlerini ve istihdam edilebilirliklerini geliştirmek amacıyla yeterliliklerin kazanılmasında öğrenenlerin desteklemek, Avrupa çapında öğretim, öğretim ve gençlik çalışmalarının kapasitesini yenilemek ve geliştirmek amacıyla eğitim, öğretim ve gençlik alanlarında çalışmaların mesleki gelişimini desteklemek, katılımcıların ve diğer kültürler ve ülkeler hakkında farkındalık ve anlayışlarını artırmak, topluma aktif olarak katılmak ve bir A B vatandaşlığı ve kimliği duygusu geliştirmek, örgün, yaygın eğitim, mesleki eğitim, istihdam ve girişimcilik arasındaki sinerjileri ve geçişleri güçlendirmek, yurt dışında geçirilen öğrenme dönemleri yoluyla kazanılan yetkinliklerin daha iyi tanınmasını sağlamak. İşbaşı eğitimi alacağımız ev sahibi kurum değişik merkezleri ile farklı dallarda eğitimleri ve kursları vardır. Eğitimleri kendi eğitmenleri vermektedir. Ev sahibi kurum yetişkin alanında ve deneyimde sahip ve çeşitli kurumlarda işbaşı eğitimi kapsamında Erasmus Plus projesi uygulamış bir kurumdur. Bu konuda çok çeşitli kurumların ev sahibi kurumda yaptığı işbaşı eğitimlerin internette bulduğumuz listesi aşağıda verilmiştir. Bu listeden de gördüğümüz kadarıyla ortağımız bu konuda deneyim, deneyim sahibi ve Erasmus Plus alanında yetkinliği olan bir kurumdur. Daha önceden birçok Türk kurumu ve okulları ile çalışmış, bu alanda onlardan olumlu puan almış bir kuruluştur. Türk kurumlarına hem işbaşı eğitimi hem de değişik kurs ve staj hareketliliklerinde ev sahibi olmuş kurumdur. Bundan dolayı Bizim işbaşı eğitimimize bu kurumun desteği tam olacaktır. Bu kurumla çalışmış kendi bölgemizdeki okullar vardır. Hem eğitim hem işbaşı eğitimler alanında hem de lojistik destek anlamda çok iyi hizmet vermiştir ve öğretmen, öğrenci gibi hedef kitlenin olumlu puanını kazanmış bir kurumdur. Öncelikle ortağımıza e-mail ile temasa geçtik ve amaç ve hedeflerimizi kendilerine anlattık. Ortağımız bizimle Zoom üstünden toplantılar yaptı ve günlük programlarımız oluşturuldu. Çocuk gelişimi ve eğitim alanında çeşitli kurslar ve eğitmenler olduğu için ortağımızla programın oluşturulması ve uygulanması aşamasında sorunlar yaşamadık. İtalya'daki ortağımız daha önceden uyguladığı işbaşı eğitimlerin listesini çıkardık. Tecrübeli olduklarını gördük. Liste aşağıda verilmiştir. Burada internetten bulduğumuz işbaşı eğitimiyle ilgili olarak yapılan ve feedbackleri güzel olan birçok ne vardır? Linkler var. Yani bu linkler aynı zamanda ortağımızın genel anlamda daha önceki tecrübelerini yansıtmakta. Bunları da örnek olarak verdik. Yani kısaca ortağımız kimdir? Hangi ülkede ikametgah ediyor? Ne gibi yetkinlikleri var? Bize ne gibi e, desteği olacak? Aynı zamanda kurumumuzun gelişmesinde ne gibi katkı sağlayacak? Bunları biz burada ne yapıyoruz? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki karakter limitimizin el verdiği ölçüde.